Merhaba arkadaşlar, yine bir video ile karşınızdayız. Bu sefer yine e, bundan önceki videodaki flor gazını anlattığım gibi bu sefer e, yine bir zehirli elementlerden bahsedeceğiz. Bu seferki anlatacağım zehirli elementler genel olarak periyodik tablonun minik bir kısmı, bayağı büyük bir kısmını oluşturan elementler. Bahse büyük ihtimalle bu elementleri birçok kişiniz duymuşsunuzdur. Hatta bazıları ünlü suikastlarda da kullanılmıştır. Mesela, mesela yanlış bilmiyorsam tabii Turgut Özal, bir de Rus ajan Lateresco, onu ben daha birkaç gün önce öğrendim. Bu maddeler ise radyoaktif maddeler. Radyoaktif maddeler periyodik tabloda şuraları oluşturur. Bu sıra, bu sıra, bu sıra, bir de şu şurası. Bu kadarıydı. Buradaki de birkaç tane radyoaktif element var ama hangileriydi hatırlayamıyorum. Şimdi radyoaktif elementlere gelelim. Radyoaktif elementler genel olarak biliyorsunuz birçok şeyde bulunabilir. Mesela aslında genel olarak birçok yerde oluyor radyoaktif maddeler. Mesela muzun içinde bile var. Ama tabii çok minik miktarda olduğu için insan hiçbir zararı yok. İşte öyle. Şöyle bir şey de var. İşte radyasyonun ayrıca hiçbir duyu, beş duyumuzla bile algılayamayız. Onun yerine şununla algılayız. Müller sayıcı veya bir diğer adıyla da Geiger sayıcıyla an, anlayabiliriz. Gele, gelecekteki bir videomda ben e, Geiger sayıcı alacağım. Onunla evdeki bütün eşyalara yaklaştıracağız. Bakalım hepsi ne kadar radyoaktif. Öyle an yapacağız. Geiger sayıcının da çalışma prensibini size hemen kısaca bir anlatayım. Radyoizotop Geiger tüpüne gelir. Tüpe içinde kırılır, asal gaz olur. Yani asal gazlarla Geiger sayıcı çarp ya anlatamadım. Radyoaktif izotop Geiger tüpünün içine girer. İçindeki elektronlar, yani içi, şeyin elektronları asal gazın elektronlarıyla çarpışır ve asal gaz hareketlendirir ve anota ve katota elektrik verir. Yani anota eksi elektrik verir. Bu anot da gider sayaca ve ışığa hareketlilik verir. Böylece bir ses çıkar. Aslında o sesin nedeni başkadır. O sesin nedeni ise ıı, asal gaz atomlarıyla asal gaz atomlarıyla radyoaktif izotopların çarpışmasından ulaşan bir nedendir. İşte radyoaktif izotoplarda şunlardan mesela bahsedebiliriz. Mesela şunu söyleyebilirim ki radyoaktif izotoplar insanı çok kolay öldürebilir. Yanlış bilmiyorsam altı Gray Unit, bu bir radyasyon birimi, S I birimi. O kadar bir radyo izo iyonlaşmış radyasyon insanı öldürebilir. Şimdi evimizdeki radyasyon kaynaklarından bahsedelim. Birinci olarak odamda gördüğünüz gibi televizyon. Bilgisayar, zaten şu anda bilgisayardan yapıyorum. Bir, o yüzden bilgisayar işaret ediyorum şu anda. Ardından çok az ama çok az radyo. Ardından diğer yayan cihazlar, elektrik telleri, mikro, yani mik, yani neydi şunun adı? Ha, mikrodalga fırın. İşte bunun gibi birçok evimizde radyasyon yayan cihazlar var ama kaçınmanın da pek yolu yok radyasyondan. Zaten genel olarak insanın maruz kaldığı radyasyon çok az ama size çok kötü bir bilgi söyleyeceğim. Sigara içenler için maalesef sigara durumunda çok ölümcül bir radyoaktif madde olan polonyum iki yüz on var. Bu maddeyi e, Turgut Özal'ın cinayetin suikastında ve Rus ajanın cin suikastında kullanmış. Polonyum iki yüz onun zehirlenmesi şöyledir. Polonyum insan vücuduna girer. Az durun bir dakika.